Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza, kanalımıza hoş geldiniz.
Hasan kardeşimin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bugün kardeşimin misafiriyim.
Evet, <laughs> misafirler
Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş
Bunlar bize
görüyorsunuz.
geldiniz.
geleceği vakit biz bunlara geldik.
Olsun.
Biz de şişmedik ya, daha buraya şişiret ya.
Çocuklar geldi. Benim yeğenlerim geldi bana misafir.
Ee, onlar orası aldık.
<laughs>
Annem orada durmamışlar arkadaşlar onlar da. Daha balkonu şeyde o.
Parka gidelim diyor Ömer.
Hasan dedi orada nasıl park var diye onu aklından çevirdim biliyor musun?
Ee, daha şeylerine gitmeyelim diye ağladı o geldiğim işinden.
Babaanne diyor ne zaman gidecek diyor, sıkıldım diyor. Onlara bir yastık verdim, balkona yatırdım, orada da durmadılar.
Durmazlar.
Hı.
Hala diyor oyuncak yok mu diyor. Yok oğlum dedim, bir dahaki sene olacak dedim.
Hı.
<laughs>
Daha bu sene yok diyelim.
Arkadaşlar biz e, elimizdeki imkanlarla misafirimizi böyle ağırlıyoruz bugün. <laughs>
<laughs>
Vallahi misafir olduk da ah, şey, Ayhan'a demiş dayısı gel de kolay içelim diye.
He.
Ben temizlik yapıyordum.
Öyle.
Ben bugün beyaz eşyacılar geleceğiydi şeye servis takmaya.
Değil mi?
O da Serkan'a telefon açmışlar geri. Sesimiz bir şekilde çıkar mı ki, çok mu bağırıyor? Şey ya boş ya
Bilmiyorum.
Anca.
yankı yapıyor.
Olabilir. Ne demiş, yarın mı gelememiş?
Biz böyle yoğunluk akşamüstü belki uğrayabiliriz demiş. Ben de onlar gelirse dedim bardağı çanağı koyun yıkansın.
Ha.
Mutfağın malzemelerini düzüm dedim.
He.
Onlar da gelmeyince kapıları silin bari. Yeniden sileceğim. Hep pasak.
Hmm.
Akşam Turan lambalar yanınca abla diyor senin evin vallahi hiç güzel temizlememişler. Bak hele inşaat tozu duruyor diyor.
Allah Allah.
Tüh, ne anladım verdiğim parayı yaptırdığın işi.
He.
Aslında arkadaşlar o kadar emek şey veriliyor ama iyi yapmıyorlar.
Bunlar biraz rahatsız olduklarından belki de arkadaşlar niye gelmiyorsunuz, silmiyorsunuz, şey diyorsunuz diyorsan mesela Cansu biraz rahatsız.
Vallahi biz ikimiz Cansu'yla gittik de temizliğe.
Ablam da hani aynı çocuktan dolayı şeyler. Ondan sonra yani bunlar önceden geldiler parayla yapmaya gittiler köydeyken bir
Kocaman daireleri temizledik.
Hani sen keyifleri?
ara.
Allah. Hangisini ister?
Temizliğe gittik de bir tabaklar patlak geldi vallahi.
Hmm.
Nasıl temizliyorsunuz diye.
Onu mu alıyor?
Bir de biz gidelim orada bitiremezdik. Bunlar saat sekiz buçukta geldi, dörde gelmeden bitirdi inşaatı. Şu evin bittiğini düşün, iki kişi.
Bir sürü adamlar. Bu bir de bitmez. Normal temizlik olsa biter de bu pasak bitmiyor. İnşaat
Daha bir de
Ondan oldu.
pasağı.
gittim ya.
Çocuğa diyor ağlar diyor.
Arayayım. <laughs>
<laughs>
O yumuşak o niye?
Tamam.
Biz bizim köyde temizliğe gittik arkadaşlar ablamla beraber. Oradan kazandığım kazancından da ayakkabı aldım. Hiç aklım var mı ki? <laughs>
İkimiz aldıydık yine. <laughs>
Hiç giymedim. Sen ne gittin?
Nasıl yükselmiş, ben de vallahi hiç giymedim. <laughs>
Şöyle. Gelin görünce hangi akla hizmet vardı onu aldı.
Ama internette güzel gözüküyordu.
<laughs> Antrasit griydi ama
O kadar.
İnternette kalırsan Alihan bir ara bir parfüm buldu.
O kadar yüksek.
Dayı orijinal, orijinalmiş dedi.
Ama size değil dedim, inanmadım.
Hı.
Bunu tabi bilmezler. Alihan bunun tanesi bile o para değil. Hani üç yüz lira mı neydi o zaman?
iki milyarlık parfüm o zaman.
Parfüm he, bir buçuk iki lira parfüm üç yüze daha bir de yanında bir daha veriyorlar.
O kadar yüksek geleceğini biz bilemedik ki. Giydik aynı şu Türk filmlerinden <laughs> topladık.
Evet. <laughs>
Bizimki de hiç sıkılmadı. Biz de zor attık. Arabayla kokuttu, durulmadı kokusunda.
Ay.
Ama kokusu da kötüymüş.
Kokusu da kötü.
Kötü kötü pis
Yani o kokudan olsa da bir saat nem kalıcı olsa gene neyse değil mi?
Ee, aynen.
O kokuyla hiç alakası yokmuş.
Vallahi internette kalırsa ben bir nevresim takımı aldım da bir ara Vatan T V vardı.
Evet.
Adı batsın öyle bir Vatan T V'nin.
Sevgi bana girdi.
Ben de ne bileyim esnaftan iyi bir şey sandım.
<laughs>
Benim bardağı öyle bak da var mı?
Güvercinli, ne bileyim neyli nevresim takımı dedim.
Bilmiyorum.
He, daha bir de ben ne alırsam teyzem de bana dedi Elmas bana niye almadın? Bana da verseydin siparişti. Teyze dedim vallahi bir nevresim takımı satılıyor. Alın o da al dedi. Bir onu aldık bir de bana aldık. Postaneye geldi o zaman arabada yok. Onları yüklendim getirdim eve bir seviniyorum. Üstüne de yazmışlar nevresim takımı diye.
Hı.
Elleriyle.
Neymiş o?
Açtıydım. Nerede esnafların parçaları var. Nasıl da erinmediniz. Hep birbirine dikmişler.
Yamalıklı yapmışlar, yamalamışlar.
Allah Allah.
Açtım, şoka uğradım. Halama gösterdik. Hasbe ebem rahmetli daha ölmediydi arkadaşlar. O zaman ebem öyle dedi. Yunan'ın elması bunlara para mı verdin kız dedi ebem. Onca ebem şey derdi ya ben bunu <laughs> şey, ayağımı da silmem diye başka yerini
Hiç olsun.
Ee,
buna ben silmem diye. Çöpe attık vallahi. Ondan sonra telefon açtıydık. Altı ay oldu daha markasını arıyorum diye. Bana öyle dediler.
Allah Allah. Ya diyorum ya en, en iyisi bildiğin yerden şey yapmak arkadaşlar.
Güvenilmiyor internete.
Çoğunuz kendi bildiğin yerde sıkıntı olsa bir şeyde adam ardında duruyor.
Aynen. Doldurun mu Turan?
Kendi memleketim veya ben kendi köyümde oldu mu?
Sağ ol.
Geçen mesela bizim kapının kumandası bozulmuşmuş. Yakup abiye yaptırdık o otomatik kapılar şeyleri.
He.
Adama dedik sıkıntı değil, ben size babam bir makine yapmış yanlışlığına annem o da bozulmuş çalışmıyordu. Sıkıntı değil, ben size bir tane daha veririm dedi. Ayarlardık dedi adam mesela başkası olsa gelmez olur mu?
Biz buraya panjur yaptırıyor.
Nere?
Senden sana sordum, babam Hasan düğünde dedi. Kapını yaptır dedim ya sen. Garaj kapısına.
He.
Onu biz adamın varsa bana şey etti.
Buraya.
Neresine?
Pencerelerime.
Ha, eve giderken kapatacağım.
Pencere, o, o, ha pencerelere şey yapıyor.
He.
Ama ondan toz pasak girmiyor.
Hmm.
Acayip oluyor.
Bir de köye gideceğiz ya biz cuma günü çıkarız mesela. Cumartesi pazar köyde geçirdik. İki gün çeker gider. Hiç olmazsa aklımız burada kalmaz. Haftaya yaparım takarım dedi.
O da öyle kolay kolay bir şey olmaz da yine de bilmiyorum. Hiç ben görmedim ama burada öyle.
Bir de herkes taşınsın da iki hafta onun apartmanı gibi şey derim.
Öyle.
Para katalım, kamera taktıralım diyorum hepimiz kaç para düşerse.
Evet canım o da var.
He. Apartmanın güvenliği için konuşsunlar şeyler, herkes taşınınca.
He.
Gayrı ne derlerse.
Bunlar ayarlarlar artık.
Ne yaptınız? Takacaklar mı?
He, haftaya takacak. Turan arkadaşı varmış.
He.
Akşam aradı, çığırdı geldi. Ölçtü, biçti.
He.
Nadara çıkartıyor çok mu tutuyor bayağı?
otuz beş dedi. otuza düşürdü Turan. Onu da taksitine vereceğim, öyle peşin değil. Turan'a sen kefil misin dedi. O da benim bacım gibi kefilim dedi.
He.
Elimize geçtikçe verecek yani.
Ben bunu da aynı açarken arkaya doğru bir kalktırdım.
Biz var ya hiç çitmedik, hiç zorlamadık.
Köyden gel aklım gitti.
Öyle tuttuk tuttuk çektik.
Bura kalkar şey, şu şeyler çok şey olmuş.
Mutfağınki çıkmaz, mutfağınki.
Mutfağın dışarıda güneş gören var ya, bak bunlar kalkıyor.
Bura kolay.
Böyle olsun.
Bunların da şuraları zor.
Biz böyle çıkardık. Sen gördün mü okul?
He.
Hatta o bana dedi ki sen de niye acele ediyorsun? Bacı gayrı dedi öteye Almancılar geleceğim diye diyorsun.
Bak yap, o yapışkan yüzünden ta karşıya çıkarmış.
Turan bize telefon açtı. Abla dedi şeyleriniz kaynarsa dedi zorlanırsınız dedi.
Aynen.
Serkan, ben, İbrahim, Ayhan geldik yarım saatte yaptık gittik biz.
Dışlarını Allah'tan yapmışlar. Yoksa çok uğraşır. Dışlarını sökmüşler bir mutfağın
Dışları şey değil zaten.
Hasan bizimkinin dışı da duruyormuş. Sizinkini sökmüşler.
Allah Allah.
Vallahi la Ayhan.
Bu kapı ne
Ama bunların dışı
Mutfağın
ya?
şöyle değil ki. Şöyleden değil, böyle değil ya.
<laughs> Kapının arkasında
Burada mı?
Ee, ee.
kapı var.
Allah Allah.
Ora ebeveyn aynası orada.
Var orada da var.
Ha. Anne bak hele ben de diyorum burada ayna mı var ki? Aynı kapı duruyor ya şöyle.
Ha.
<laughs> Ayhan zayıflamış ana.
İyilik getirmişler. O kendinden
Çıkmış.
Ayhan pek yemeği yiyor gayrı.
Tam şeye vurmuş şöyle delikanlı şeysine.
diyet yapıyor adam.
Çalış.
Çalışıyor beliyle yazık kaç gündür.
Nişanlanacak adam değil mi?
Yok ya gayrı yok.
Askerden gelince mi lan? Ne yok ya, kalan adamlar gitti işte.
Çocuğu heveslendirmiyor ya.
Dünya gün beri bulaşta çaldık. Bunlar kadar da Ali kadar, bunun kadar oğlan nişanlandı. Düğünü de olacakmış annem.
Hasan ıcı küçük gösteriyor. Biz Demirciköy'de düğün çaldılar. Oğlan yirmi yedi yaşında. Aynı Ayhan gibi on yedi yaşında görünüyor.
O da yirmi miymiş? Valla yirmi bir mi dediler, yirmi mi dediler ama bunlar kadar.
Bazısı ne diyor ya göstermiyor. Şundan da iyi lan.
Bunlar kadar küçük gösteriyor daha.
Yaşını göstermez bazı.
Hah.
Pek şişmedim daha ya. Poğaça indik, acımadım daha. Öğlenden yemek
Annem yazık burada olsa çocuklar parktan getirmez onu. <laughs> Gitti yazık.
ye yeşillikte de otursun, sever annem zaten yeşil.
Ben korkarım diyor İbrahim'im orada oynar diyor. İbrahim'de bir şey yok anneanne diyor, orayı iyi diyor.
Ayhan
Sen içmeyecek kimse içme.
Üç bura çok.
Şeyin içi, kilin içindeler zaten. Geliyor annemin sesini
Geliyorlar.
ses geldi.
duydum. <laughs>
Bak hele.
Nereye gidiyorsunuz hey? Şşt.
Onlar ikimize gelirler.
Hanımefendi.
Şimdi buraya tozun içine girmesine ben gidip orada balkonda şeyde oturalım gölgede.
Aynen. Burada da bugün çalışma var arkadaşlar şu aşağıda.
Anne.
Sizin şansınıza yoğurdum, tutuşturdum.
Anne. Nereye gidiyorsunuz hanımefendi diye balkondan çıkarken kim lan o? <laughs> Görmedi beni, arkasına bakıyorlar.
<laughs> Onlar gelmez.
Arkadaşlar asfalt boz oldu mu buraya şey yapacaklar. Orada araba çıkması için park alanı yapıyor, oralar yapacaklarmış.
Ee,
Beton koyuyorlarmış.
ben şu kolanı al ben geçeyim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Dur.
Size de kolay gelsin.
Hadi bakalım görüşürüz.
Sağ ol, hadi.
Onlar, onlar tozun içine gelmesin, evde otursunlar.
Hadi görüşürüz.
Ha, gelmişler bile.
Ha gelmişler bile.
Daha gelmedi, anneannem gelmedi.
Ben bunları oğlum abo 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 yak yakışıklı ne oldun sen
Ne örüyorsun lan?
Annem de geliyor mu?
la? Gel bakalım dur abi gel.
Annem de geliyor.
Oynadınız mı? Gel yanıma.
Seninki de üstün yaş.
Tamam.
Su içti. Böyle.
Su mu içtin?
Elif gitti, hemen üstünü ıslattı.
Sen mi içtin suyu şey mi? Lan ne bitirdin sen? Sen mi bitirdin?
Ya. Hiç bitiremem.
Üstüne bitirdin, kendin içtin suyu.
Hasan bunun dikine öylece kaldıracağım, kaldıramadım.
Ha, burada da içsin.
Burada şey var. Tatlı su şeysi varmış, şişmesi.
Anne.
Ondan dolduruyor.
Oradan içti ya.
He.
Ha.
Anneannemle aşağı bin.
Tamam.
Baba. Ömer Ben içerim.
Oğlan içer misin çocuklar? Bunlar bunlar içer mi? Bunlar
Sana annem daha yapmış.
Benim bardağa doldur da iç. Aç telefonunu.
He ona bak, lan onu Ayhan'ınkine atayım.
Babam da
Anneciğim.
Buna da Ömer aga.
Baba bana sıkıntım bana.
İbrahim bunu al oğlum sen.
Biz de az önce geldik. Anne ben burada oturabilir miyim?
Yok oturma, şu kartona gel.
Oraya otur hadi. Al sen.
Dayı benimki daha şeyle değişti. Yunus Kaygısız var ya, biliyor musun?
He.
Onda susturucu varmış. M S iki vardı ya kardeşim.
Al oğlum.
Vallahi hangisinin Ömer? Yeşil.
He.
Senin var mı var?
Adam.
Lan değişik o.
Şundan al çocuklar.
Niye?
Ne yapacaksın onu?
Şunu.
Senin ben Hı? Yüksel şundan al oğlum.
Ee?
Anne bu oda babamın evi mi?
Ee, bizim yerimiz babaanne.
O fazla pahalı değil mi?
İkimizin de mi evi bu var?
Dört buçuk milyon.
Ee?
Dört buçuk.
Seninki?
Benimki üç bin sekiz yüz milyon.
O odada ikimiz mi yatacak?
Yüzde beş yüz alıyor.
Bunlara mı yatacak orada?
Allah Allah, sen aldın. Ne bileyim ben kalabalık olur.
<laughs> Baba, annem ev oda bize mi, bizim eve mi gelecek?
Ee?
Burada mı yatacak?
Kimin bu evde?
Bizi
Bizim oğlum burası.
burada mı yatacak biliyor musun?
Siz ne yapacak burada?
He?
Burada.
He?
Yok lan bura bizim değil la.
Sen.
Kimin bu ev?
Ben babaannemlerin mi?
Alo.
İbrahim'den Ömer.
Allah hemen de inanıyor. Burası bizim evimiz.
Söküyor.
Bizim de burada la.
Tamam geliyorum.
Baba söküyor.
Ya.
Çok çok.
Çok anne.
Bu oda bizim değil mi anne?
Videomuz devam ediyor mu?
Evet.
Ha.
Bura biz.
Anne abim çağırdı.
Durdurdular sanırım.
Bizim bura. O aşağıda İbrahim abin gidiyor. O gittin ya sabah.
Adam Yüksel'in parka giderken çağırdı.
Orada ondan oynadınız mı? Top oynadınız mı?
Şu elinizdekileri yiyin yiyin aşağı in çocuklar.
E oynadık baba oynadık.
Burası çok yasak.
He, buralar silersiniz.
Toz. Ağzınız dolar.
Bir daha içer mi?
İbrahim doldurun mu oğlum çay? Hiç.
Yüksel iyice az oturun tamam mı? Babaannem gibi, halam gibi sizi alandırmayın.
Yüksel'im içecek doldurur mu? Yüksel.
Doğru.
Ha? İçeceğinizi için.
Ömer de gitsin beraber gitsinler Hasan.
Tamam. Ben de arkadaşlar mutfağı falan temizliyorum. Cansu'nun videosunda görebilirsiniz şeyi. Cansu'nun ben kaldırıyorum camları. Kim oğlum? Arkadaşlar görüşürüz o zaman.
Ay alacağımız vereceğimiz yok vallahi niye öyle vurdular?
Evet arkadaşlar balkonda oturuyor.
Bu da olmasa iyice olur. Senin balkonun geniş diyor benimkinden.
Elmas ablam şöyle. Ha?
Senin balkonun geniş benimkinden.
<laughs> Elmas ablam sabah bir kahvaltı yapmış abla arkadaşlar. Abla diyorum koca balkonu bıraktım burada mı yapayım? Ufacık yere sıkışmışlar.
Bana bu da mesaj yazmış sana. Koca balkonu koyup da burama geldin. Ben de Serkan üstten duymasın diyor. O da koya gitmiş beni görüntülü arıyor tersine. Benim balkonuma bak seninki küçücük diyor.
Doğru abi. Bura yine uğraşıyor. Ablam oran balkonu küçük. Hele koy.
Seninki de uzun ama.
Koy iyiydi ama sen koydaki burayı beş kere bura gibi ora gibi değil mi? Annem de burada oturuyor şöyle.
Bana koyunun sevdiği yere koydu da sığar.
Akşam biz hepimiz oturduk ya akşam yemeğini yedik.
Ee,
Evet, Turan Baba da böyle gelmiş, o da kardeşinin yanına sağ olsun.
Dayı keşke beş gelse.
Ha?
Bunun gibi keşke beş
ben gidiyorum kapı açık.
Ne mi?
gelse orası.
Hadi bak.
Kafanız gelsin gelin anne.
Arkadaşlar şöyle camları da kaldırıyor. Cansu'nun videosunda da görebilirsiniz. Son üstler kaldı. Gördüğünüz gibi çıkarıyor şöyle.
Bunları kaldır bunları.
He, onları alacağım hep.
Bunları.
Alacağım alacağım. Turan babayla bir araba bulalım da. <laughs>
Ben sana ayrı.
Ya bunun rengi solmuş baksana.
Evet arkadaşlar, bugün şuralar böyle kestiler şöyle. Görüyorsunuz kesilen yerleri. Bunları aldılar kepçenin arkadaşlar. Şimdi buraya şey atıyorlar, sıcak asfalt atıyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle şuraya falan attılar. Ha, araba girme şeysi yoktu yani, burası yükseldi. Şöyle gördüğünüz burası tam bu kadar da yüksek değildi ama işte yükseldi orası. Kestiler öbür tarafa doğru eğim yapmak için, yani su bu tarafa gelmesin diye. Şimdi bu karşıya kadar atacaklar şöyle. Karşıda kapattılar. Kepçeyle düzeltiyorlar arkadaşlar. Arabalar artık hani buraya park yeri burası. Serkan Hoca da koymuş arabayı buraya. Ben de şu karşıya koydum arkadaşlar şu oraya. Ne yapalım? Hani? Ne var? Tamam. Tamam. Nasıl iyi kokuyor oğlum? Hmm.
Kimse de bizim kapıya götürsek bir sırada. Nasıl sıcak ya abam.
Sıcak asfalt koy işte.
İnsan yüzüne vuruyor tam.
Hmm.
Selim gördün mü oğlum?
Sıcak değil bu mu?
He oğlum sıcak asfalt. Taşlar içine gömecek.
Arabayla giderken sıcak mı olur?
Bu soğuyacak.
Ha, şimdi bir şey bildim.
Tamam. Böyle yapıyorlar arkadaşlar, gördüğünüz şu tarafı yaptılar. Üstüne bir de silindir geçerler herhalde. Şu silindirine. Araba rahatça konur buraya, park edilir. Arkadaşlar temizlik işini bitirdik. Onların hem de aynı boyatmış gibi olmuştum şöyle beyaz beyaz.
Hep bitti mi, süpürdünüz mü?
Ha?
Süpürdünüz mü? Evet.
Kabasını aldık işte he.
Yorulduk ama değdi.
Annem de ablam gelin oraya gittiler.
Ben kaçtım.
Oturdu. Ömer'cik yatırmışlar, uyutmuşlar.
Ömer'i uyuttum, gelin de yatacaktım, sağ geldi kalk.
Şöyle Ömer de burada. Oradan da çıktık arkadaşlar.
Döndüydüm tam iyi.
Kemal dayım da geldi. O da çalışıyor diye yukarı çıkacaktı kalan. Bir iş bitirdik dedim kalan gel. İçecek falan söyledim işte bunu onlara. Oturduk biraz. Koyacak. Babam da evde değil. Durmadık arkadaşlar. Şimdi yemek yemişim. O da doyurmuş karnını. Biz de beraber kıymalı yiyeceğiz inşallah.
Arkadaşlar yorulduk ama değdi.
İyi oldu ama değil mi mesela?
Gözlerimi şöyle açamıyor gibi oldum. He, çok güzel oldu ama.
Bir sadece arkadaşlar suyla böyle şey yapıp mop mu neyin yapılacak onları silinecek.
He.
Ondan sonra malzeme bile konulabilir.
Şu an bir cam silinecek, bir de parke, o kadar bir şey kaldı.
Ee, ya acelesi yok.
Bir şey yok.
Bir de böyle boş kaldıkça
Onlar da olur.
He.
hani keyfe keder kendimiz yaparız arkadaşlar.
Kendin gidersiniz geldikçe geldikçe.
Hani başkasına verdiğinde de temiz yapmıyorlarmış. Hani öyle yapmadansa ile vereceğimize kendimiz sileriz.
Daha öyle de duruyor diyorum.
Ha?
He.
Yani gerek yok. <laughs>
Neden?
Bakalım abi kıymalı sevecekler mi bizimkiler?
Mis gibi kokuyor mis. Ömer diyor ki kazan iyi kokmuyor diyor.
Adam
Ha.
Bunlarda koku takıntısı var.
Niye ki?
adam ya.
Babacan yedi mi ki ona da sorun da ya yemedi sana da götürün. Evet arkadaşlar
Sıcak.
Adam niye dediniz ya bana bebe ya?
kıymalarımız geldi.
İncecik olmuş biliyor musun pidesi?
İyi de güzel olmuş, kibar, tatlı.
Adamın
Kızartmasını da güzel kızartmışlar. Buranın kıyması güzel oluyor.
Verim annem. Çek kendi önüne annem. Tamam.
O da bana.
Çocukların de geldi.
Onu da bu tarafa ablam.
O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar.
Kaşlar niye öyle duruyor yüksek? <laughs>
Arkadaşlar eve doğru geldik. Babamın da balık ne pişiriyorlarmış. Şu yaplamına yemeyin dediler ama biz artık sipariş vermiştik, yemiştik. Balık yiyelim dediler. Onlar da oraya doğru çağırdılar. Ablamla Malika ablamla orada balık yiyecek arkadaşlar. Ben yemeyeceğim, açlığım yok ama Cansu falan çağırdılar. Bilmem yerlerim, ben doydum. Kuşlarımızı şey yaptım arkadaşlar. Yemledim. Şimdi köpeklerimizi doyuracağım. Bugün de gün sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle inşallah. Sizleri seviyoruz.